Şurada deri montlu, kahverengi çantalı, sırtı dönük, okuldan gizli sigara içen bir insan var bak şu. Yiğit. <clears throat> Taptaze. <laughs> Acaba kim? Şu adam kim acaba? Evet, bu benim. Bu Alp Türk. Yanımdaki Okan. Şu Seyfi'nin şeyi, yanlış hatırlamıyorsam. <clears throat> Şimdi bak nasıl yakalandım, hemen anlatıyorum abi. Burası iki bin on beş değil mi? Okey. Ben bu okulda okuyorum. Evimizde şu binanın, şu kırmızı beyaz binanın arkası hemen çok yakın. Sigara içiyorum ama gizliden içiyorum. Kimsenin haberi yok. Ciddi, o benim lan. Kimsenin haberi yok. O gün de sigaram yok. Lise öğrencisiyim. Param da yok. Babam tütün içerdi. Tütün sarıp içerdi. <clears throat> Böyle de bir tabakaya koyardı onları. Ben babamdan sigara aldım. Ama öküz olduğum için yedi sekiz tane aldım. Gittim abi işte okula. <clears throat> Sabahki dersler görüldü falan. Öğle arası oldu. Öğle arasında arka, öğle arasında arkadaşlarımla beraber çıktım şöyle. Şuralardayız. İşte şuradaki parka falan gideceğiz. Şurada bir park var, oraya gideceğiz. Sigara içeceğiz. Şu adam Caner, benim sınıf arkadaşım. <laughs> Neyse. Parka gideceğiz. Sigaramızı içeceğiz. Şuraya çıktık abi. Uzaktan bir araba geliyor. Kırmızı. Hatchback iki bin bir model bir Renault Clio. otuz sekiz D Z bilmem ne. Eski araba bu. Ama nasıl geliyor yani böyle. Hayatımda ilk defa böyle gelen bir Renault Clio <laughs> gördüm çünkü hani oradan tanıdım. Aa, bu benim babam diye. Böyle geldi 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 geldi. Şurada el freni çekildi. Diye durdu şöyle önünde. Böyle cam açıldı ama şu şekilde. Çünkü otomatik açılması bozuk ya da yok, hatırlamıyorum. Kafayı çıkardı böyle. Öyle yaptı. Aa babacım he falan yapıyorum. Hiçbir şeyden haberim yok. Akşam eve gel, seninle görüşeceğiz yaptı. Babamı tanımayanlar için e, babam Erzurumlu, e, on iki kardeşler, kuzenlerim ellerinde keleşle falan e, amcamgilin oturduğu köşkü falan koruyor. <laughs> Hani böyle bir aileden gelen bir adam. E, kendisi polis. E, özel timde de görev yaptı. Cumhurbaşkanlığı korumalığı da yaptı zamanında. E, hala da polislik görevine devam ediyor.
<clears throat> Ve Emin de burada. Ondan sonra e, böyle bir adam kısaca indirdi abi. Dedi ki böyle işte sigara, sen akşam eve gel, o sigara mevzusunu konuşacağız dedi. Geri kapattı ama şey çok komik, hani karizmatik bir şekilde şey diyor böyle, akşam eve gel şunu görüşeceğiz. Sonra böyle <laughs> şey çeviriyor, cam kapatma şeyi çeviriyor. Çevirdi abi, bastı gitti. üç ders mi ne vardı herhalde işte öğle arasından sonra okulun bitmesine, içim içimi yiyor ya, sıçıyorum altıma, anladın mı? Allah'ım ne yapacak acaba, dövecek mi? Çünkü şöyle babam bana bir tane vursa ben ölürüm. O zamanlar bayağı daha da bir işte şeyim hani zayıfım, kilom yok, boyum falan biraz daha kısa. Net ölürüm. Babam bana bir tane vursun ben hastanelik olurum. Korkuyorum o yüzden çok. Ya da işte paramı vermeyecek, başka bir şey mi yapacak, cart curt. Neyse abi çıktık okuldan. Hatta dur gelin sizi eski evime götüreyim. iki bin yirmi haline mi geçtik? Evet, bakalım ne yapmışlar oralarda, değişiklik var mı? Hala aynı bak. Ben şu binada oturuyorum. Şu bina benim eski binam. iki bin on beş halini al. Şu da efsanevi iki bin bir Renault Clio hatchback kırmızı otuz sekiz D Z bilmem ne. O ünlü araba da bu araba abi. Babamın arabası. <laughs> Geldim abi eve.
Zaten Şahanlar Türkiye kabul etmemizden dolayı çok meşhur bir mafyaydı.
Teos abone olmuş, eyvallah abi, çok teşekkür ederim, çok sağ ol. Otoban faresi aynen. Girdim, e, yukarıya çıktım. Annem bayağı benimle konuşmadı sigara içtiğimi öğrenince zaten. Geç içeri falan yaptı böyle. Babam salonda oturuyor. Gergin bir tık. E, şöyle anlatayım. Şöyle bir adam düşünün. Enine de büyük. Altında gri eşofman var. Üstünde beyaz <laughs> atlet var. Tam bir Türk babası, televizyonun karşısındaki koltuğa oturmuş. Şey, üçlü koltuğa. Geç lan karşıma yaptı böyle. <laughs> Karşısına geçtim. Halı izliyorum. Hani ama dediğim gibi yani dedim ya vuracak ya dövecek ya büyük bir ceza verecek falan. Çok kötü bir şey bekliyorum. Ağzından o sihirli cümleler döküldü. Sigarayı içiyorsan iç, bir daha benim paketimden alma. Dedim ne? Nasıl amına koyayım? Hani o kadar okula gelmeler, arabayla yan vermeler, akşam görüşeceğizler.
Ki ben oğlunum, hani benim bir sağlığım falan, bir kız bir şey yap. Reis hayır abi. Bir daha benim otlakçılığa karşı, anladın mı? Senin özgür iradene tamamen okey. Otlakçılık güzel fake. Aynen kanka fake. Araba fake. Ara, ev fake. Okulum fake hatta. Çünkü E-Devlet'ten değiştirttim okulumu. Eski okulum oynandı o tarihle. Neyse işte bir daha benim paketime dokunma dedi. Dedim eyvallah abi. Dokunmam. O gün bugündür de içiyorum. Ama şöyle bir şey var. Travma mesela. Çocukluk travması. Bak kaç senedir içtim biliyor. Dedim ki ben on senedir falan içiyorum. Çok küçükken başladım. altıncı sınıftaydım. Hala babamın yanında sigara içemem. Eve gittiğimde mesela memlekete ben balkona giderim. Ha, evinde burada. Balkonda biz içeriz çıkarız. Sonra babam gelir içer falan. Birbirimizle kar- karşılaşmayız bile. Yani biliyoruz ama bilmi herkes bilmezden geliyor gibi. <laughs> Anladın mı? Sanki içmiyorum işte gibi. Duetos öbür ay Prime'le olacaktım ama şimdi bu muhabbete dönünce bekleyemedim. Arkadaşın Caner'in soyadı ne? O okulda arkadaşım vardı Caner diye. Abi şimdi soyadını vermeyin bu kadar insanın içinde de. Eyvallah, teşekkür ederim yine de. <clears throat> Böyle olmuştu yani. Buralarda işte benim çocukluğumun, ya çocukluğumun değil de böyle ergenliğimin, pisliğimin geçtiği yerler. Şu yamuk bina bir ara karakoldu, inanabiliyor musunuz? Bak gel. Şu bina şu an ne olmuş? Kadın Kültür Merkezi. Şu bina bir ara karakoldu. What the fuck? Böyle karakol mu olur yani? Ne kadar ciddiye alma. Tutuklansan falan gülersin amına koyayım. <laughs> Komik gelir adama. Şu an Kadın Kültür Merkezi olmuş. İşte şuradaki arkada bir park var. Orada çok takılırdık. Ben orada arkadaşımın birine silah falan <laughs> çekmiştim. Çok özür dilerim. Bunu söylerken çok utanıyorum ama. Arkadaşım dediğim adam benim eski kız arkadaşımla çıkmaya başlayınca dayanamadım kanka. Ha öyle de oğlum ben gerçekten çok bayağı maga ya bir şey diyeyim mi? Ben ergenliğimdeki halim şu an olsa bayağı böyle şu an Twitter'da açıp sövdüğümüz adamlar var ya böyle maganda, pis, yobaz, kendini hiç geliştirememiş. Ya o insanlardan biri olurdum bayağı. Tam keko. Sorgulama bile. Hala kekoyum. <laughs> Yaptın mı bu gebeşliği gerçekten? Evet yaptım abi. Yaptım. Başka ne olmuştu buralarda? Bakayım aklıma anı gelirse anlatayım yani. Sana ne oldu da değiştim? Bir insan bu kadar mı değişir? Yaşım büyüdü. Kitap okumayı, kitap okudum. Makale okudum. Baktım normal olan bu değil. Kendimi geliştirmeye çalıştım en azından sosyal anlamda. İşte bugüne kadar geldik.
Kayseri'de ne uçtu bir vardır. Eski halini biliyorum da İldem'e kadar metro çekmişlerdi en son. Şu an ne oldu bilmiyorum. Valla ben de bilmiyorum abi. Cüzdanda kondom olayını anlatabilir misin? Sakıncası yoksa. Abi sen hep okurdun zaten. Evet. Şöyle bir şey var. Şöyle anlatıyorum. Ama bu çok utanç verici bir şey ya. Bunu anlatmayalım ne olur. Ben hala bak anlatırken ya aslında böyle şeylerden hiç çekinmem, hiç utanmam. Çünkü bu normaldir. Hepimiz insanız. Ama bunu annemle olduğu için bu olayı çok çekiniyorum. Annem cüzdanımda kondom yakaladı ve çok kötüydü. Bak kaç? Lise bir. Lise bir falan. Lise bir mi? Aynen, lise bir bilemedin iki. Abi şöyle oluyor. <clears throat> Cüzdanımda kondom var. Çünkü neden olmasın? Ee, eve geldim okuldan. Duşa gireceğim. Aptal herif. Cüzdanını içinde böyle bir şey varsa ve yani ergensen cüzdanını ortalığa koyma. Hayır abi. Dedim ki koyacağım. Banyonun önünde bir tane komodin gibi bir şey vardı. Cüzdanı oraya bıraktım. Duşa girdim. Ee, lise bir çok küçük değil mi? Allah. Neler anlatırım ama anlatamıyorum. <laughs> Değil. <laughs> Neyse abi. Ee, şeyin üstüne koydum işte komodini. Duşa girdim falan işte. Banyomu yaptım. Çıktım duştan. Cüzdan yok. Yani dediğim gibi kendinizi on dört on beş yaşında birinin yerine koyun. Böyle anne aile, aile annem babam beş vakit namazda falan öyle bir aile. Beni de öyle yetiştirmişler. İçinde kondom var. Ben daha çocuğum ve cüzdanım içinde kondom olan cüzdanım kayıp. Ah shit. <laughs> Çok kötü. Çok kötü. Hole geldik. Hole geldim. Annem orada, elinde cüzdanım var. Çıkarttı kondomu. Bu ne lan diye bağırdı. Şu cevabı verdim. O ne anne? <laughs> Sanki cüzdan benim cüzdanım değil. İçindeki hiç benimle alakası yok. Sanki başka bir yerden <laughs> bulmuş da hani varlığım Cem Yılmaz diyor ya, varlığımdan haberi. Harbiden varlığımdan haberi yok. O ne? Yani <clears throat> başka diyecek bir şey bulamıyorum çünkü. İşte başladı, yaşın çok da küçük de biz seni böyle mi yetiştirdik, daha çocuksun, başımıza iş mi açacaksın, şöyle de böyle de falan filan bağırıyor çağırıyor cart curt. Hani diyecek bir şey de bulamıyorum. Ne diyeceksin, arkadaşım koydu mu diyeceksin? Aynen arkadaşım cüzdana kondom koymuş diyemezsin.
E mecbur yapacak edecek bir şey de yok. Kafamı eğdim bekliyorum ama yani hayatımda ilk defa şunu istedim. Abi yer yarılsın. Ciddi anlamda bir deprem bir şey olsun ama kimseye bir şey olmasın. Yer yarılsın. Ben oradan düşeyim, öleyim ve yok olayım hani. Bunu o kadar çok istedim ki yani babam olsa belki şey yapardın. Hani "Ya, baba lan" derdin ama erkek şey anne de öyle olmuyor. Ölmek istedim. Sonra dedim ki lan belki babam bir şey söyler. Şöyle hol e, oturma odasını görüyor. Babam oturma odasında televizyon izliyor. Yine aynı şekilde az önce anlattığım gibi gri eşofman beyaz atlet bu sefer uzanmış. Elinde televizyon kumandası var. Bizi gördü, baktı. Babamla göz göze geldik. Diyorum ki bir şey söylesin. Hani şey yapmasın, erkek adam falan yapmasın ama ya bırak çocuğu falan desin diye düşünüyorum. Şöyle yaptı. <laughs> Lan ben orada travma geçiriyorum. Ergenliğin ortasındayım. İlk defa cinsel bir bir şeyler olmuş, yakalanmışım. Orada ölmek istiyorum. Annem hayatının şokunu yaşıyor. Ben bu çocuğu böyle yetiştirmedim falan. Baba kalk bir şeyler yap, <laughs> bir şey söyle. Hayır abi. <laughs> Şöyle baktı bize <laughs> falan dedi. Televizyon izlemeye devam etti. Canım babam benim yani. <laughs> Mükemmel bir çar bu arada. Hele sigara mevzusu bu falan. on numara beş yıldız bir çar abi. Öyle değişikti. İlk mevzuyu da böyle yakalatmıştık ya. Böyle konularda gerginler. Mesela bir ara lisede bir kız bana aşık olmuş. Hiç haberim yok, hiçbir fikrim yok. Tanımıyorum, etmiyorum falan. Ama o kadar ki saplantı haline gelmiş. Ben söylememe rağmen evimi falan biliyor. Yani o kadar. Yine bu apartmanda otururken. Bir sonra bu apartmandan değiştik. Şey taşın değiştik de. Taşındık. Şehir değiştirdik. Buradan işte Niğde'ye taşındık. Biz taşındıktan sonra kız bayağı kafayı yemiş. Ee, buraya gelmiş binaya. Ee, işte bizim daire zilini falan çalmış, otur oturmuş önünde ağlamış abi dairenin. Bayağı ağlıyor düşün. Dairenin önüne oturuyor, bağıra bağıra ağlıyor. Et, yan komşu duymuş bunu. Ne oldu ne bitti? İşte Bahadır nerede? Onlar taşındılar, şuraya gittiler falan filan. Ee, şeyi arıyor. Annemi arıyor yan komşu. Vay ananı avradını sikeyim ya. Yan komşu annemi arıyor. Evdeymiş, bir şeyden haberim yok. Annem biriyle hayır şöyle böyle falan filan konuştu. Telefonu kapattı. Şerefsiz. Biz seni böyle mi yetiştirdik? El alemin kızını hamile mi bıraktın? What the fuck <laughs> amına koyayım yani.
İşte şöyle bir ama nasıl sinirli, bas bas bağırıyor. Eline bir de terlik almış, beni dövecek. <clears throat> Anlatacağım, dur anlatacağım. Gebertecek beni yani, boğacak. Anne dedim dur ulan ne oluyor? Nasıl? Falan. Oturtturdum, sakinleştirdim ama o cidden uzun sürdü bu arada. Gerçekten uzun sürdü. O sakinleştirme mevzusu çünkü cidden dövecekti beni. Dedim ne? İşte bizim eski evin kapısına bir kız gelmiş. E Bahadır Bahadır diye ağlıyormuş. E işte yan komşu da bunu görmüş, beni aramış. Sen bu kızı hamile mi bıraktın yoksa bu kız niye ağlıyor? Niye şöyle niye böyle? Ya kadının aklına o gelmiş yani, kız gelip ağlıyorsa demek ki bir şey oldu. Durumu çok kötü falan filan. Hani oradan fikir yürütmüş. Ha öyle bir şey var sanmış. Orada da bana patlamış. Lan bir otur bir sor. Sonra biz işte buradaki lisedeki arkadaşları falan aradık. Nedir ne değildir. Kızı öğrendik. Durumu öğrendik. Ee, anlattım anneme de, anne böyle böyle olmuş diyor. O komşuyu anlattı falan. Böyle aptal bir olay geçirmiştik ya. Böyle bu kısa anlatıyorum ama dediğim gibi o annemi sakinleştirme sürecim bir yarım saat falan sürdü. Çünkü işte milletin kızı utanmıyor musun? İşte Zeynep de yeni doğmuştu o zaman, benim kız kardeşim. Ee, Zeynep benim kızım gibidir. Hem kız kardeşim hem de hani aramızda yaş farkı olduğu için. İşte senin kardeşin de var falan filan, böyle aptal aptal örnekler veriyor. Çıldırıyorum amına koyayım. Niye ağlıyordu kız? Kanka seviyormuş. Ben de bir de asla görüşemeyeceğini anlayınca da üzülmüş, öyle gitmiş. Ama şey saçma, kapıma gidip de ağlamazsın. Git evinde ağla. Zımbo başıma bir sürü bela açtın. Böyle saçma bir şey işte. Kıza ne oldu? Ne bileyim ne oldu amına koyayım. <laughs> Nereden bileceğim? Başıma bir sürü bela abi. Bir de komşu falan ne düşündü kim bilir amına koyayım. <laughs> Kız şu an yayıncı olduğunu biliyor mu acaba ne bileyim. Yazık lan, kıza yakıştıramadım. Ben de kıza yakıştıramadım lan. Kapıma tacizlik. Aynısını erkek yapsa sapık derler ama. Evin önüne gidip ağlamalar bilmem ne yapmalar. Geç. Boş iş. Başka var mı buralarda bir yerde? Başka bir şey yok ya. Baba Niğde'nin neresi? Niğde şu annem gibi şu an ya yerlere söyle, annem Narlı. Nar, şu an İlhanlı falan deniyor sanırım, oralı yani. Şu an onlar Niğde'de yaşıyor. Bence o kız şu an izliyordur. Ne bileyim kanka. Aman bir de erkeği mi hamile bıraktın? Aa, olamaz.
Ya şey olmuştu, benim Safa diye bir arkadaşım vardı. O da şuralarda bir yerlerde yaşıyordu. O da taşındı falan. Biz onunla çok zaman geçiriyorduk. Ama şöyle düşün. Yaz tatili doksan gün ya. doksan günün her gün on saati Safa ile beraberdik. Annem şey demişti. Oğlum gay misiniz? Yani gay misiniz dememişti de yumuşatılmış hali bu. Siz gay misiniz falan. Ondan da şüphelenmişliği var. Annem şüpheci bir insan ya. Kendi çıkarımlarını yapıyor. Çıkarımlar da çok uç oluyor yani işte. Kızı hamile mi bıraktın? Gay misin? Falan filan bir şey. Bak gece bir anlatıyorum. Annemin ne kadar şey olduğunu anla diye yani. Lisenin bir, hatta lise bir bile değil belki sekizinci sınıf falan yani düşün abi. Ee, çok tuhaf bir şehir ve mahalle kültürü varmış burasının. Var tabii canım, ben bütün oğlum bir şey değil mi? Biz buralarda ne kavgalar ettik. Bir de hani biz mahallede e, tanınırdık yani çünkü sokakta çok fazla vakit geçirirdik ya, mahalle kültürü evet vardı. Neyse. sekizinci sınıf ya da lise bir falan böyle çok büyük değilim yani. Deri bir montum var abi okulda giydiğim. Ben onun cebine başım ağrıyor diye o gün okulda kullanırım belki çok artarsa diye. Bir tane e, şeyin içine, ne denir ona? Streç filmin içine iki tane ağrı kesici hap koydum. Onu da sardım streç filmle iyice. Hani düşürmesin bir yere düşmesin işte kirlenmesin falan diye. Yani cebim pis olabilir sonuçta. Onu da iç cebime koydum. <laughs> Ya hap da parola amına koyayım hani ciddi bir ağrı kesici olsa da eyvallah. Koydum abi cebime işte okula gittim geldim falan koydum uyudum akşam. Ee, abi gece saat üç falan yani düşün okula gideceğim sabah uyan. Annem başımda, babam başımda, annem bağıra çağıra ağlıyor. Bahadır bu ne? Allah'ım falan filan. Babam gözler kıpkırmızı herifi uykudan uyandırmışlar. Zaten korkunç bir adam. İyice <laughs> korkuyorsun. İşte şerefsiz yine annem her zaman söylediği şeyleri söylüyor. Uyuşturucuya mı başladın? Nereden buldun bunu? Arkadaşların mı kullanıyor? Lan diyorum ne uyuşturucusu oğlum? Uykudan yeni uyanmışım <laughs> amına koyayım. Gözlerim açılmıyor daha yani böyle gözü biri açık biri kapalı falan gözlerimin. Dedim anne problem ne? İşte açtı böyle şöyle olmuş. E, ceketi okulda çıkarıyorsun asıyorsun sıranın altına koyuyorsun oraya vurdun buraya çarptın derken haplar parçalanmış. Bir kısmı toz olmuş bir kısmı da ya toz değil ama küçük küçük parçalar düşün böyle. Ve beyaz. Ee, o da işte şeyin içinde duruyor. Streç filmin içinde duruyor abi. <laughs> Annem başımda böyle bas bas bağırıyor. Şöyle kötü, böyle kötü. Şöyle işte şöyle mi evlatsınsa Allah belanı versin. Biz sana Allah kitabı öğrettik. Sen uyuşturucuya mı bağladın? Daha kaç yaşındasın da hani sanki yirmi yaşında olsam eroin kullanabileceğim amına koyayım, bir de şey diyor daha kaç yaşındasın. Öyle böyle sövüyor sayıyor. Babamı kaldırdı. O saatte babam bir arkadaşını aradı. E, bu adli tıp mı deniyor işte bu maddelerin falan kontrol edildiği, kan tahlillerinin yapıldığı emniyetin yerine. Oradan bir arkadaşını aradı, oraya göndertti. O şeyle beraber. Hapla, tozla beraber. Verdi adamın eline gece saat üç dört narkotiğe işte adli tıp nereyse oraya gönderdi abi. Orada bayağı test mest yapıldı işte, herifler demiş ki abi bu değil hani şu şu. şu. Ondan sonra babam geldi, yokmuş bunda bir şey falan yaptı. Kaldı yani işte bu kadar da güvensizler yani bana. Sağ olsun. Temiz dayak gelmiş gibi. Yok babam beni hiç dövmedi. Babam beni döverse ölürüm zaten. Dövmedi sağ olsun. Ha burada sallıyor falan diyen arkadaşlar var da Allah rızası için böyle bir şeyi nasıl sallayabilirim? Bir de gecenin saat dördü amına koyayım. Böyle mükemmel bir hikayeyi sence sallıyorsam bu saatte yedirir miyim? Sabah en hype saatte anlatırım. Millet duysun, gülsün, eğlensin. Ki chatte kuzenlerim falan var. Bu iki tane kuzenim var chatte. V I P olanlar işte Uranüs'te Emin ve Kartel. Yani hepsi neredeyse hepsi onların bildiği olaylar. Şahidim var ya. He. Annenin nereden haberi olmuş? Gece ceketime bakmış işte. Yıkayacak mıydı artık? Başka bir şey mi? Ceplerini mi boşaltıyordu? Neydi bilmiyorum. <clears throat> Abi doğru mu? Bak Emin yazmış aynen diye. Mesela seks üstünde ama ciddi anlamda üstündeyken babana yakalandın mı? Bunları anlatamam. Yani bu şöyle, benim bir kız arkadaşım var. O yüzden böyle çok geçmiş, açık, seçik anılarımı anlatmayı tercih etmiyorum. Sınırlarım var en azından yayında anlatırken. Yakalanmadım. Hayır, o şey babama öyle bir şekilde yakalanmadım. Ama çok daha kötüleri var elimde. Sadece anlatamıyorum. Yani ba- keşke babama yakalansaydım diyeceğim anılarım var ama anlatamıyorum. <clears throat> Son dayak yemeğini anlat moruk, rica ediyorum. Son dayak yeme anım. En son ne zaman dayak yedim?
Kanka yalan olmasın, en son ne zaman lisede yedim yanlış hatırlamıyorsam da. Yani ne zaman olduğunu hatırlamıyorum. Sadece şöyle bir şey anlatabilirim. Beni bir yirmi beş kişi, belki otuz, bilmiyorum, tertemiz dövdü. Ama yani öyle bir dövdüler ki ya şehadet getirdim. Dedim ki öleceğim çünkü. Şehadet getireyim. Dümdüz olacağım. Olay da e, yine Talas'ta yaşandı. Talas ya Kayseri'de olan varsa bilir. Burası Anayurt. Anayurt'un biraz daha altı. Böyle bir semt pazarı falan var hatta.